Herkese merhaba. Ben Hyundai Kamer Plaza'dan otomotiv danışmanınız Eyüp Özbek. Uzun zamandır beklediğiniz, aradığınız, özlediğiniz, aslında tek tek ulaştığınız ama böyle istediğiniz anda ulaşamadığınız birçok aracımız var diyelim. Yerli grup araçlar, i yirmiler, B onlar, i onlar. Dediniz ki ya nerede bu araçlar falan, böyle bir üretimle alakalı biliyorsunuz bant çalışmaları bilmem ne derken böyle biraz azalmıştı. Aha da gördüğünüz gibi araya bir tane yabancı sıkışmış ama <laughs> orada sen nereden girdin oraya? Evet, yerli grup araçlarımız gelmeye başladı. i yirmiler, B onlar, i onlarla alakalı sizlere yardımcı olmak için showroomlarda olacağız. Şimdi Yusuf, dışarısı biraz <laughs> soğumuş, ben de tişörtle çıktım ama böyle bunları gösterelim diye çıktık. İstersen içeriye geçelim. İçeride Bayon'umuz var. O Bayon aracın üzerinden de yerli grup araçlarımızla alakalı detaylı bilgilendirmeleri de yapalım. Evet, Bayon'un yanına geldik. Meta mavi bir Bayon Elite paket. Şu an e, elimizde ve showroom'da. Yine Elite Style Bayon'larımız, Style i yirmimiz, Elite i yirmimiz, bu araçlarımız. Bir de böyle güzel bir zamanda geldi. Ayın tam ortalarındayız. Hani bundan sonraki yani yaklaşık iki buçuk haftalık bir zaman var. Böyle araçlarımız gelmeye başladı. Yerli grup araçlarla alakalı ki raporlu da alabiliyorsunuz bu araçları. Biraz onlardan bahsedeceğiz size ama her şeye başlamadan önce duamızı da edelim istiyorum. Videolarımızı beğenip paylaşan, kanalımıza abone olan herkesin ama herkesin yepyeni bir otomobili olsun. Gönlündeki marka model olsun, tez zamanda olsun ama Kamer Plaza'dan olsun diyorum. Ve bu Bayon Elite'in yanından da yerli grup araçlarla <laughs> alakalı videonun içine doğru giriyorum. Bu madem yanımızda bu var, biraz bundan başlayalım öncelikle. bir sıfır turbolu olarak geliyordu biliyorsunuz artık. bir sıfır turbo versiyonlu otomatikler geliyor. Manuelleri var bunların. Mesela bunun, mesela Bayon'un manueli bir nokta iki atmosferik seksen yedi beygirlik bir motoruyla geliyor. Manuel olarak geliyordu. i yirmide de aynı motorun manueli var. i onda da aynı motorun manueli var. Onu söyleyelim size. Jump paket i ondaki. Bundaki de i yirmideki de. Yani ne demek? Toparlarsak biraz karışık bir cümle oldu. i on ve i yirmi ve Bayon'da manuel araçlar geliyor tek tük ama jump paket olarak geliyor onlar ve bir iki atmosferik motor olarak geliyor. Eğer otomatik bir i on, i yirmi düşünüyorsanız, daha doğrusu otomatik i yirmi ya da Bayon düşünüyorsanız bir sıfır turbolu yürümek zorundayız. Fakat otomatik i on düşünüyorsanız onda bir iki seksen yedi beygir devam ediyor. O beş ileri tam otomatik diye, daha doğrusu otomatikleştirilmiş manuel olarak geliyor. Böyle manuelli, otomatikli, karış kuruş bir şeyler <laughs> anlattıktan sonra geliyoruz Bayon'un yanına. Şimdi bu yanında görmüş olduğunuz aracım bir sıfır turbo destekli, yüz beygirlik, yüz yetmiş iki tork güç üretebilen, yedi ileri D C T dediğimiz çift kavramalı Tucson'larda da kullandığımız bir şanzımanla geliyor. Çok da keyifli çift robotik sistemle böyle hiç böyle vites geçişlerini hissetmediğiniz, sanki araçta tek bir vites varmış, yağ gibi akarmışsınız gibi gideceğiniz bir araçtan bahsediyoruz size. Elit paketi yanındaki araç. Elit paketinden bahsedeceğim. Yine bu aracın üzerinden style'ından bahsedeceğim. Şu an elimizde yine Elit var orada. Ondan da biraz bahsederiz. Style'ında neler var neler yok. i yirminin style'ında Elite'inde neler yok. Biraz bahsederiz. Yerli grubu böyle birazcık tekrar bir hatırlatırız. Hafızalarınızı yoklarız. Çünkü araçlarımız gelmeye başladı. Elit paket Bayon'larda anahtarsız giriş ve çalıştırma özelliği var idi.
Kablosuz telefon şarjı, ön park sensörü, ön farlar led olarak geliyordu. Cam kenarında bir krom detayınız vardı. Koltuk kumaşlarınız daha sade ve siyah malzeme olarak da birazcık daha dokusu farklılaştırılmış bir malzeme ile geliyordu. Ortak özellikleri neydi peki bir alt paketiyle? Niye özellikle bir alt ve bir üst paketinden bahsediyorum? Çünkü en çok gelen Style ve Elite paketi. bir sıfır turbolu e, otomatik Style ve Elite paketi. Style paketinde bundan eksik biraz önce saydıklarım. Yani anahtarsız giriş çalıştırma, kablosuz telefon şarjı, ön park sensörü, ön farlar led değil demiştim Style paketinde. Peki ortak özelliklerine on yedi inçlik alaşım jant her ikisinde de vardı. Arka stoplar led olarak gelmişti onda da. Elektrikli katlanır yan ayna. Sunroof bakın Style paketinde de var, orta paketinde. Dijital klima, geri görüş ekranı, hayalet ekran, şerit takip, şerit ortalama asistanı, çarpışma önleyici sistem, deri direksiyon, hız sabitleyici. Bakın bu saydıklarımın hepsi Style'ın da Elite'in de ortak özellikleriydi. Ya o zaman bu arabanın style'ı da gayet iyiymiş, alınır. Evet öyle zaten. Yani Style paketini hızlıca satıyoruz. Elite paketini isteyen varsa ve maddi anlamda gücü de yetiyorsa çok büyük bir fark yok. yüz yüz yirmi bin lira civarında verip onu da alabilir. Onda da bir sıkıntı yok. i yirminin Elite'i ile Bayon'un Elite'i birebir aynı donanıma sahip. Ama i yirminin Style paketinde şöyle bir ayrıcalık var. Daha doğrusu Style Bayon'da bir ayrıcalık var i yirmiye göre. Sunroof vardı Style Bayon'da. i yirminin Style'ında sunroof yok. Ee, anahtarsız giriş çalıştırma yok. Elektrikli katlanır yan ayna yok. Ama i yirminin Style paketinde şöyle bir güzellik var. Farlar ve stoplar komple led olarak geliyordu. Dijital kliması, geri görüş ekranı, hayalet ekran, şerit takip, çarpışma önleyici. Bunlar i yirmi Style paketinde de olan donanımlardı. Şimdi baktığınız zaman birçok markanın en full paketlerinde sunduğu özellikleri Bayon'lar, i yirmiler orta paketlerinde çok rahat, cömertçe size sunabiliyor. Şöyle yavaş yavaş da ilerliyorum Yusuf. Hatta şu tarafa doğru ilerleyelim. Orada bir kırmızı var. Bir tane satılmış araç. Kırmızıyı da göstermiş olalım diye o tarafa doğru ilerliyorum. Teslimat alanımız. Gördüğünüz gibi dün çok yoğun bir teslimat süreci atlattık. Vay, böyle Cüneyt Arkın'ın cezaevinden kaçarken demirleri esnettiği sahneye benzedi bu sahne. Evet. Bu Style paketmiş. Bak süper oldu mesela buraya gelmiş olmamız. Style pakette gördüğünüz gibi cam kenarında krom detay yok demiştik. Aa da burada yok işte yani, <laughs> yalan söylemedik. Farlar led değil demiştik. Böyle misafirlerimize güzel hafif dokunuşlar yapıyoruz. Fotoğraflar falan, videolar. Onun için kullandığımız kurdelalarımızı da böyle üstüne koymuşuz. Farlar halojen olarak geliyor, mercekli olarak geliyor daha doğrusu farlarımız. Elektrikli katlanır yan aynalarınız vardı yine Style paketinde. Geri görüş ekranından bahsetmiştik, birçok donanımdan bahsetmiştik. Şimdi bunun yanına gelmişken birazcık da Ö T V muafiyetiyle alınan araçlardan bahsedelim size. Ö T V muafiyetiyle alabileceğiniz araçlar kategorisinden bahsetmiş oluyorum aslında yerli gruptan bahsederken size. i on, i yirmi ve B on araçlarımızı Ö T V muafiyetiyle raporla alabiliyordunuz. Elinde bir raporu olan ve ayın son çeyreğine, üç aylık son çeyreğine girmişken, hatta o son çeyreğin de bir on beş günü gitmişken, on yedi günü gitmişken ben raporumla artık değerlendireyim, bir araç almak istiyorum diye düşünenler varsa işte yardımcı olabileceğimiz araçlar bu araçlar. Şimdi B on grubu orada birazcık daha ön planda. Niye? B on'u birazcık daha büyük gördüğü ve S U V standartlarına yakın gördüğü için insanlar raporda genelde B on'a yürüyorlar. Bundan sonra i yirmi, en sonunda i on geliyor.
Bayon'da şöyle de bir güzellik var tabii ki. Aile olarak kullanacaksanız bu aracı bagaj anlamında aslında en büyük artısı diyebilirim i yirmi ile. dört yüz on bir litre ile kendi segmentinde de liderliğe oynayan ki i yirmiden de yaklaşık altmış litre büyük bir bagajla geliyordu. Bagajın da büyük olması biliyorsunuz aile kullanımında önemliydi. Şimdi aileler geliyorlar bazen araç bakmaya. Beyefendi hemen direksiyona oturuyor. İşte jantına bakıyor, farına bakıyor, orasına bakıyor, burasına bakıyor. Hanımefendileri standarttır bakın. Net söylüyorum. Direkt bagajına bakıyorlar arabanın. Çok enteresan bir durum. Önce bagajına bakıyorlar. Ya bagaj e, güzelmiş falan. Yani çok küçük bagajlı bir aracımız yok. Belki Inster diyebilirim ama o da segmentinin iyilerinden diyebilirim. Yani direkt bagajına bakıyorum. Onun için bagajı da böyle her seferinde bir vurgulamak istiyorum. Orada hanımefendilere de bir gönderme yapıyorum. Bagajlar büyük, rahat olabilirsiniz. Ailece kullanabilirsiniz çoluğunuzu çocuğunuzla. Valizinizi, çantanızı çok rahat sığdırabilirsiniz. Yükleme kapasitesi gayet iyi efendim. Onu söylemiş olalım size. Yine raporlu araçlarla alakalı dediğim gibi i yirmi bayon ve i on beş yıl garantili olmasından dolayı tercih edilebilen bir araç. Çünkü niye? Ya zaten bu arabayı on yıl sonra tekrar yenisini alabileceğiniz için en azından e, işte bagaj büyük olsun, garantisi uzun olsun, bunlar önemli. beş yılı zaten garantili olarak geçmiş oluyor. Kafanız rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Var piyasada şu an iki yıllık garantili yerli grup araçlar ama işte iki yıl sonra ne olacak? İşte orası önemli. iki yıl sonra bir sıkıntı olduğunda satamadığınızda bir aracınız olduğunu düşündüğünüzde orası biraz kafanızı karıştırıyor olabilir. Ki e, turbo destekle birlikte biliyorsunuz daha öncesinden bir nokta dört atmosferik olarak geliyordu ama şu anda bir sıfır turbo olarak gelmesi sizi o beş yıllık on yıllık süreçte çok da rahat idare edebilecek bir araçtan bahsediyoruz. Yani uzun yolda da sıkıntı yaşatmayacak, şehir içinde de bir sıkıntı yaşatmayacağı gibi yakıt anlamında da aslında fabrika verilerini direkt söylememiş olsak bile altı altı buçuk litrelerin üstünü görmeyeceğiniz bir araç. Kullanım çok önemli. Orayı hep bak altını vurguluyorum yani. Çünkü böyle kırmızı ışıkta ilk ben kalkayım, böyle birazcık basayım edeyim, o bir sıfırın da üç silindirin de vermiş olduğu hırıltılı ses sizi biraz cezbedebilir. Orada biraz onu böyle kullanayım derseniz tabii yakıtınız yukarıya doğru hamle yapacaktır. Orayı kaçırmayın lütfen. Raporlulardan da biraz bahsetmiş olduk size. Yine böyle raporlu araçlarda hani sormak istediğiniz bir şeyler olabilir. Ya benim raporum var aslında ama yani işte burada bir bayiye gittik tam da anlayamadılar. İşte bunda bir işte vasi kararı gerekiyor mu gibi sorular. Burada da yine yardımcı oluruz size. Orada da yine destek olmaya çalışırız ama tabii onun kararını verecek en üst yer vergi daireleri. Bağlı bulunduğunuz vergi dairesine gidip, daha doğrusu rapor kısmıyla alakalı bölümü olan vergi dairelerine girip o raporları bir sorgulatırsanız daha net bilgiye ulaşırsınız. Ama ufak tefek konularda bizim de iyi kötü tecrübemiz var. Biz de yardımcı olmaya çalışırız size e, diyorum. Buyur Yusuf.
Abi satış listelerini niye alt üst ettiğini daha iyi anlıyorum şu anda Bayon'un.
Evet, evet.
Sana anlattıklarını.
Evet, yani herkesin öyle anlayacağını düşünüyorum. Bayon farklı bir araç çünkü yani. Farklıdan kastım şu, olumlu farklı. Yani bir insan B S U V ya da B standartlarında bir araç almak için yola çıkıyor fakat Hyundai'yi hiç tanımıyor. Araştırırken karşısına çıkma olasılığının en yüksek olduğu araç bir kere Bayon zaten. Onu bir dur sen kenarda, gitti gitti baktı ya bir dur sen kenarda. En sonunda diyecek ya bir gel tamam hadi ne senin derdin ne dediğinde Bayon'la alakalı altını doldurabileceğimiz o kadar çok bilgi, o kadar çok olumlu şeyler var ki onları üst üste koyduğunuz zaman biz bunu da bir kenara atmıştık ama bu araba gerçekten de bu segmentin lideriymiş diyebileceğiniz bir araç.
Aslında senin de cümlenin özeti olmuş oldu bu söylediğim. Yani şunu demek istedik aslında videonun başından beri kısaca anlatmak istediğimiz şuydu. beş yıl garantisiyle, yerli grup olmasıyla, işte Türkiye'deki Hyundai'nin verdiği servis ağı hizmetiyle falan filan hepsini üst üste koyduğunuzda yerli grupla alakalı ya artık şu i yirmi ile B onlara bol bol gelse de bulduk ama istediğimiz renk yok, işte bulduk ama istediğimiz işte donanım yok falan diyordunuz. Onları devamlı o serzenişleri alıyorduk. Bazen kızıyordunuz da bize. Üzgün buruk kapatıyorduk o telefonları ama artık hemen hemen herkese böyle istediği rengi olmasa da istediği rengi en yakın rengi verebileceğimiz adetlerde araçlarımız gelmeye başladı. Yerli grup bir Hyundai düşünüyorsanız, i on, i yirmi ya da B on düşünüyorsanız bir tık da elinizi çabuk tutarsanız ay çıkmadan sizi o araca kavuşturmayı planlıyoruz efendim. Dediğim gibi altı tane danışman arkadaşım ve ben Hyundai Kamer Plaza ayrıcalığıyla sizi buradan verdiğimiz kaliteli hizmetle mutlu mesut evinize göndermeyi düşünüyoruz. Devamında da zaten bizim telefonlarımız sizin telefonunuzun bir yerinde kayıtlı olacak. Herhangi bir sıkıntı yaşadığınızda bir telefon uzağınızda olacağız efendim. i yirmi, B on ve i on'dan bahsettiğimiz, şanzıman kısmından bahsederken, motor kısmından bahsederken benim bile kafamın karıştığı bir süreç yaşamıştık başında biliyorsunuz. Orayı bir toparlayayım. Ondan sonra da istersen yavaş yavaş videonun sonuna gelelim. i on tek tek söylersek orada toparlanmış olacak. i on da şu anda bir sıfır atmosferik altmış yedi beygirlik bir motor ve manuel şanzımanla gelen bir aracımız mevcut. Onun haricinde Style ve Elite, yani iki o bu jump paketti bu arada. Style ve Elite direkt otomatik olarak geliyor ve bir iki seksen yedi beygirlik atmosferik motoruyla geliyor. beş ileri otomatikleştirilmiş manuel dediğimiz böyle birazcık daha manuel andıran ama debriyajın olmadığı yine otomatik keyfiyle kullanabileceğiniz bir şanzımanla geliyor i on araçları. yirmiler ve B onlar birebir aynı zaten. Manuelini tercih ediyorsunuz. Birincisi jump paketini, yani çelik jantların olmadığı, her türlü halojen farın olduğu, dijital klimanın olmadığı bir araç ama jump paket bile olsa i onda da var aynısı. Hayalet ekran, geri görüş ekranı, şerit takip, çarpışma önleyici sistem ve buna benzer donanımların olduğu bir araçtan bahsediyorum. Güvenlik donanımlarımız birebir hepsinde aynı zaten. i yirmi ve B onlarda eğer manuel bir araç düşünüyorsanız jump paketinden başka alma şansınız yok. Otomatik düşünüyorsanız Jump'ta, Style'da ve Elite'de de otomatik şansımız var. yedi ileri D C T dediğimiz otomatik şanzımanla geliyor. Jump paketinin donanımını zaten söylemiştik. Ama Style ve Elite alacaksanız kesin otomatik olmak zorunda bir kere. Onda manuel yok. Onu bir kere ayrıştırın. Bize ulaşırsanız net bilgileri, araçla alakalı donanım bilgilerini, rakam bilgilerini, krediyle alakalı bazı bilgileri size net olarak vermeye hazırız bütün arkadaşlarımla birlikte. Evet, Beyon'dan, yerli gruptan bahsettiğimiz videomuzun da yavaş yavaş sonuna geliyoruz ve her zamanki gibi <laughs> diyoruz ki videolarımızı beğenip paylaşan, kanalımıza abone olan herkese ama herkesin yepyeni bir otomobili olsun. Gönlündeki marka modeli olsun, tez zamanda olsun ama Kamer Plaza'nın olsun diyorum. Ben Hyundai Kamer Plaza'dan otomotiv danışmanı Eyüp Özbek. Hyundai ile kalın, Kamer'le kalın, hoşça kalın.